Siyer-i Nebi dersine başlamadan önce bundan önceki işlemiş olduğumuz İlmihal dersine sağ yukarıdan bakabilirsiniz. Şimdi Siyer-i Nebi kendimizi sınayalım. Aşağıda İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'ndaki insanların durumları belirtilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Türlü adlarla anılan putlara tapılmaktaydı. Arap Yarımadası her noktadan en ileri noktaya ulaşmıştır. Kadınlar birçok haktan mahrumdu. Kız çocukları diri diri toprağa gömülürdü. Ee, bunların hangisi yanlış? İncelediğimiz zaman B şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki bulmacada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabalarından hangisinin ismi yoktur? Şimdi dört tane şıkkı tek tek inceleyelim. Annesi Amine burada. Babası Abdullah burada. Süt kardeşi Şeyma, o da burada. Dedesi Abdülmut, Abdülmuttalip, e, ismi burada geçmiyor. Doğru cevap C. Yukarıda yıldız sembolü ile gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Yukarıdaki yıldız sembolü olan yazıyı okuyalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden önce Arap Yarımadası'nda putperestler, Museviler, Hristiyanlar ve yıldız vardı. Yıldız, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzere olup ahir zaman nebisinin gelmesini beklerlerdi. Şimdi buradaki yıldız yerine gelmesi gereken hangisiymiş? Ee, Müslümanlar, İbrahim, İbrahimiler, Kureyşliler, Hanifler. Doğru cevap Hanifler. Peygamber Efendimiz annesini ve dedesini kaybedince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahip çıkan amcası kimdir? Şimdi şıkları tek tek inceleyelim. Hazreti Abdülmuttalip e, amcası değil dedesiydi. Yani bu şık olamaz.
Ee, Ebu Leheb zaten bilindiği üzere amcasıydı ama e, düşman olan amcasıydı. Zaten Tebbet suresinde de geçerli ve aynı zamanda da kurusun anlamına gelmektedir Leheb. Yani bu da değil. Hazreti Hamza da amcası ama doğru cevap amcası olan Ebu Talip. Aşağıda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Son peygamberdir. Miladi beş yüz yetmiş bir senesinde doğmuştur. Miladi altı yüz otuz iki senesinde vefat etmiştir. Bu bilgilerden hangisi doğrudur? Hepsi doğru. Mekkeliler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme güvenilirliğinden dolayı yıldız sembolü lakabını vermişlerdir. Yukarıdaki cümlede yıldız sembolü ile gösterilen yere gelmesi gereken lakabın bulunduğu saat doğru zamanı göstermektedir. Buna göre saat kaçtır? Ee, buradaki yıldız sembolü yerine gelmesi gereken lakap güvenilirliğin e, e, eş anlamlı kelimesi olması gerekir. Zaten e, bilinen bir olaydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, en büyük düşmanları dahi ona karşı El Emin lakabı ile seslendikleri olmuştur. Tabi burada üç buçuğu göstermekte. Doğru cevap B. Aşağıda bir, iki, üç ve dört numaralı kutularla Asr-ı Saadet'in kronolojik sırasından bir kısmı oluşturulmuştur. Şimdi bunlara bakalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu, annesi Hazreti Amine'nin vefatı, nokta nokta nokta, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlikle müjde, müjdelenmesi. Şimdi bu kronolojik sıralamada e, peygamberlikle müjdelenmesinden bir önceki olay olması gerekir. Buna göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi daha uygundur? Hazreti Hatice validemizle izdivacı, Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in Müslüman olması, Mekke'den Medine'ye hicret, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccı. Doğru cevap A.
Mescid-i Nebevi'nin bir tarafına evsiz, kimsesiz Müslümanlar için yapılan bir yerde barınan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim öğrenen, Kur'an-ı Kerim'i tahsil eden ve geçimlerini diğer sahabelerin sağladığı müminlere ne ad verilir? Muhacir, Ensar, Eshab-ı Suffe, Eshab-ı Keyf. Doğru cevap Eshab-ı Suffe. Peki diğerleri ne anlamı geliyor? Burada muhacirin anlamı Mekke'den Medine'ye göç edenlere denir. Ensar anlamı yardım eden, yardımcılar anlamına gelmekte. Tabi bu sıfat olaraktan herkesi seven, herkese yardım eden anlamına gelir. Eshab-ı Keyf de mağarada uyum, uyuyan yedi kişinin adı. Yani yedi kişiye denilen bir adlandırma. İslamiyet'i ilk kabul eden kişi olan Hazreti Hatice validemiz hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerden yüksek mertebelere erişenler çoktur. Kadınlar içerisinde o derecelere ulaşanlar dört tanedir. Hazreti Hatice nokta nokta bu e, buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin belirttiği mübarek dört hanımdan diğer üçü aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Havva, Hazreti Meryem, Hazreti Fatma, Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, Hazreti Ayşe, Hazreti Havva, Hazreti Meryem, Hazreti Ayşe, Hazreti Ayşe, Hazreti Meryem, Hazreti Fatma. Bunlardan hangisi geriye kalan üç kişinin ismidir? Doğru cevap Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, Hazreti Fatma ve Hazreti Hatice. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kırk yaşındayken fiilen peygamberlik gelmiştir. Miladi altı yüz on yılında Ramazan ayında fiilen peygamberlik gelmiştir. İlk vahiy Alak suresinin ilk beş ayetidir. Yukarıdaki bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Hepsi doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi İslam uğrunda ilk şehit olanlardan birisi değildir? Hazreti Hamza, Hazreti Sümeyye, Hazreti Yasir, Hazreti Ammar bin Yasir. Doğru cevap Hazreti Hamza.
Medineliler birinci Akabe biatında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biat ederek Müslüman olmuşlardır. Medine'ye dönerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den İslamiyet'i öğretecek bir sahabeyi yanlarında göndermelerini istemişlerdir. Medineli Müslümanların bu isteğine karşı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göndermiş olduğu İslamiyet'in ilk öğretmeni kimdir? Hazreti Sad bin Ebi Vakkas, Hazreti Ali, Hazreti Musab bin Umeyr, Hazreti Osman bin Affan. Bunlardan hangisi? Doğru cevap Hazreti Musab bin Umeyr. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel isimleri çoktur. Fakat bunlardan dört tanesi en meşhurlarıdır. Buna göre yukarıdaki şekillerin hangisinde bu dört isim bir arada verilmiştir? Muhammed, Ahmet, Mahmud, Mustafa, Nur, Ahmet, Muhammed, Mustafa, Resul, Muhammed, Mahmud, Ahmet, Ahmet, Muhammed, Yasin, Mustafa. Bu şekillerden hangisi doğru cevaptır? Doğru cevap Muhammed, Ahmet, Mahmud, Mustafa. Yukarıda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan huzuru ilahiye kadar olan safhalar ve bu safhaları ne ile kat ettiği verilmiştir. Buna göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir, iki ve üç numaralı mesafeleri ne ile kat etmiştir? Birinci sırada Mescid-i Haram, oradan Mescid-i Aksa'ya, Miraç ismindeki asansör ile birinci semaya, oradan yedi kat semaya, Hazreti Cebrail'in kanatlarında Sidre-i Münteha'ya, oradan da huzuru ilahiye. E, bu olay bize Miraç gecesini anlatmakta, göstermekte. Peki e, bu sıralamada soruda ne, neyi sor, sormuş burada? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir, iki ve üç numaralı mesafeleri ne ile kat etmiştir diye sormuş. Birinci mesafe, yani şurayı Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya e, Burak ile mesafeyi kat etmiştir. İkinci sırada birinci kattan yedinci kat semaya kadar meleklerin kanatlarında. Üçüncü kısımda Sidre-i Münteha'dan Huzur-u İlahiye refref ile kat etmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicreti kaç yılında olmuştur? altı yüz yirmi iki, altı yüz yirmi üç, altı yüz yirmi yedi, altı yüz otuz iki. Buradaki doğru cevap altı yüz yirmi iki olacak. Dünyadayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından cennet ile müjdelenen sahabelere ne ad verilir? Aşere-i Mübeşşere, Eshab-ı Suffe, Cennetlikler, Eshab-ı, e, Eshab-ı Keyf. Buradaki doğru cevap Aşere-i Mübeşşere olacaktır. Mustafa Hoca'nın sormuş olduğu soruya yukarıdaki talebelerden hangisi doğru cevap vermiştir? Arkadaşlar, Mekke'den göç eden Müslümanlara yardım eden, mallarının yarısını onlara veren, Peygamber Efendimiz ve ashabını bağrına basan Medineli Müslümanlara ne ad verilir? Mustafa Hoca'nın sormuş olduğu bu soruya Kenan Ensar demiş, Yusuf Muhacir demiş, Kamil Sahabe demiş, Yakup Tabi'in demiş. Kenan'ın söylemiş olduğu Ensar zaten önceki sorularda da görmüştük. Orada da tanımlamıştım. İnsanlara yardım eden yardımcılar, yani yardım etmeyi sevenlere Ensar denmekte. Yukarıdaki talebeler hangi iki zat hakkında konuşuyor olabilir? Onlar sonradan Müslüman olmuşlar ve İslam'a çok büyük güç katmışlardır. Birisi korkusuzluğu ile ölümü dahi korkutmuştur. Biri de adaleti ile dünyada ün salmıştır. E, şıklara bakalım. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Hamza, Hazreti Ömer, Hazreti Hamza, Hazreti Ali. Buradaki doğru olan cevap Hazreti Hamza ile Hazreti Ömer. Zaten buraya bakıldığı üzere birisi korkusuzluğu ile ölümü dahi korkutmuş. Zaten Hazreti Ömer e, ve Hazreti Hamza bu şekilde korkusuzluktan bahsedilir. Adalet timsali zaten Hazreti Ömer. E, bunlar kısaca Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'den bahsetmişlerdir. Hazreti Hamza'nın şehit olduğu savaş aşağıdakilerden hangisidir? Hendek, Hayber, Uhud, Bedir. Hangisidir? Doğru cevap Uhud.
Yukarıdaki tanımlardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat katıldığı savaşlara gazve denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri ile hareket eden fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katılmadığı mücadele, mücadelelere seriye denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri ile minberi arasında e, arasındaki kısma Ravza-i Mutahhara denir. Doğru cevap hepsi. Kendisine yeni bir kitap ve yeni bir şeriat verilerek insanları hak yola davet etmek için gönderilen peygamberlere ne ad verilir? Nebi, Resul, Evliya, Mürşidi Kamil. Buradaki doğru cevap Resul olacaktır. Osman Hoca, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin alemleri şereflendirdiği gece meydana gelen hadiseleri söyleyebilen talebelere hediye verecektir. E, sırasıyla Kabe'deki bütün putlar yüzüstü yere düştü. İran'daki Kisra sarayı sütunları yıkıldı. Mecusilerin bin yıldır sönmeyen ateşleri söndü. Savar Gölü'nün suları çekilip görünmez oldu. Cevapları üzere ee, Osman Hoca bu talebelerinden hangilerine yani kaçına hediye vermelidir? E, dördü de hediyeyi hak etmiştir. Rıza'nın yukarıda sormuş olduğu soruya babası aşağıdaki cevaplardan hangisini vermelidir? Baba, Kabe'yi ilk kim inşa etmiştir? Hazreti Adem aleyhisselam inşa etmiştir. Hazreti İbrahim, Hazreti Muhammed, Allah'ın emriyle melekler inşa etmiştir. Buradaki doğru olan cevap Allah'ın emriyle melekler inşa etmiştir. Yukarıda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bilgiler verilmiştir. Buna göre hangi sembolle verilen bilgi yanlıştır? Babasının adı Abdullah'tır. Annesinin adı Amine Hatun'dur. Süt annesinin ismi Şifa Hatun'dur. Dedesinin adı Abdülmuttalip'tir. Bunlardan hangisi yanlıştır?
Doğru cevap C şıkkında görülecek üzere süt annesinin ismi Şifa Hatun'dur. Yani yanlış olan bilgi budur. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlardan değildir? Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Zeyd bin Harise. Hangisi değildir? Hazreti Ömer değildir.